Arkadaşlar selamlar sevgiler, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlerle arkadaşlar aynı şiir üzerinde üç farklı e, soru tarzını e, işleyeceğim, göstereceğim. Bunların bir tanesi arkadaşlar ses olayı, öbürü de yapım eki, çekim eki, e, altı çizili kelimelerde, öbürü de arkadaşlar iyelik eklerini tespit etme tamamında, yani şiirin tamamında diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar amacım burada tabii ki e, her zaman size test çözmek değil, aynı zamanda e, etkinlik de yapmak. Bunlardan bir tanesi işte bu. Şimdi ses olaylarından bahsedeceksek eğer arkadaşlar kelime kelime gitmek bizim için daha mantıklı olacaktır. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Bak burada bir şey yok. Şu dinliyorum kelimesi hariç, değil mi? Şimdi burada arkadaşlar din, dinlemek, dinliyor ve dinliyorum diyebilirsin. Bu şekilde ayırabilirsin. Dinmekten tin arkadaşlar bak tin. Dinmekten geliyor. Bu eski Türkçe'de dinlemek, kulak vermek anlamındadır. Dolayısıyla burada bir ünlü daralması var. Şimdi ünlü daralması var. Peki ünlü daralması nasıl bir şey arkadaşlar? A E geniş ünlüsünden sonra yor eki geliyorsa bu A E geniş ünlüsü I, I, U, Ü'ye bırakıyor yerini. Dolayısıyla bunda da dar ünlü olduğu için zaten konumuz, yani burada göstermek istediğim şey ünlü daralmasıdır. Öyle bir başlık var biliyorsun. Dolayısıyla arkadaşlar I, I, U, Ü ne oldu arkadaşlar? Daraldı. A E geniş ünlüsüne. Şimdi burada e, peki ben nasıl bulacağım? Nasıl tespit edeceğim? Nasıl anlayacağım? Lale ekinden sonra mahmek eki gelebiliyor mu gelmiyor mu ona bakacaksın. Dinlemek. Geliyor mu? Geliyor. Şimdi esiyor kelimesine de bak. Dikkat et. Yor eki burada da var. E burada bir tane de i var. Şimdi ben esimek diyebilir miyim? Diyemem. O zaman buradaki i'nin ben kaynaştırma ünlüsü olduğunu biliyorum. Dolayısıyla buradaki i'nin daralmaya e, açık bir yanı yok. Dolayısıyla bak buradaki E A i olmuş. Yani daralmış. E i ünlüsüne daralmıştır diyebilirsin. Umarım mantığını anladın. Önce hafiften bir rüzgar esiyor derken hafiften kelimesini dikkat et. Diğerlerinin hiçbir şey yok. Kelimemizin kökü hafif ve yanına gelen ekle ten, değil mi? Dolayısıyla iki sert yan yana geldiğinde benzeşme oluyor. Peki bunun mantığı ne? Fırsatçı şapın yanına ketçap gelmeli arkadaşlar. Ketçap gelmeli. Dolayısıyla iki sert yan yana geldiği zaman ben buna benzeşme var diyeceğim. Zaten burada bir benzeşme var. Onun dışında sallanıyor kelimesinde gibi bak, sallanamak olmaz. Buradaki ben ı'nın kaynaştırma ünlüsü olduğunu biliyorum. Onun dışında yapraklarda, uzaklarda, ağaçlarda burada bir şey yok. Ee, onun için dinliyorum zaten aynı şey. Değil mi? Yani burada biz ünlü daralması gördük. Ee, ne gördük? Bir de sertleşme var. Bir de durmayan kelimesinde bak durmayan, durmaktan durma, durmayan. İki tane ünlü yan yana gelmez Türkçe'de. Araya ne gelecek o zaman? Y, Ş, S ve N'den bir tanesi gelecek. Dolayısıyla burada ünsüz kaynaşması vardır diyebilirsin. Umarım mantığını anladın. Ses olayları zaten burada üç tane ortaya çıktı. Değil mi? Şimdi ne diyor arkadaşlar? Altı çizili kelimelerde yapım eki ve çekim eklerini arayacağız.
Sana ben yukarıda dinlemek kelimesinin, dinleme kelimesinin tinden geldiğini söyledim. Dinliyorum. Bu şekilde ayırabilirsin. Bu bir fiil köküdür. Bu yapım ekidir. Bu çekim ekidir, bu da çekim ekidir. Doğru mu? Dinlemek. Dolayısıyla arkadaşlar lale her zaman yapım ekidir. Bunu hiçbir zaman unutmayacaksın. Burası yapım eki. Burası çekim eki. Şimdiki zaman bu da şahıs ekidir. Yine fiillere gelir. Dolayısıyla bak bu da fiil çekim ekidir. Bu da fiil çekim ekidir. Sonuç olarak çekim ekidir. Ama bir tane yapım eki aldığı için ben buna türemiş diyebilirim. Değil mi? Yapım eklerini, çekim eklerini gösterdik bu anlamda. Peki. Umarım mantığını anladım burada. <clears throat> Dikkat et. Bir tane yapım eki varsa istediği halde çekim eki alsın. Hiç fark etmez. Bu bir türemiş olur. Ama yapım eki olmasaydı, sadece çekim eki olsaydı o zaman ne olacaktı? Tabii ki basit olacaktı, değil mi? Sallanıyor kelimesinin kökü salmaktan gelir. Sallamak, sallanmak, sallanı, sallanıyor. Mesela bak salmak fiil köküdür. Sallamak yine aynı şekilde lale yapım ekidir. Sallanmak yine aynı şekilde yapım ekidir. Kaynaştırma ünlüsüdür. Bu da fiil çekim eki olduğunu, şimdiki zaman eki olduğunu biliyorsun. Burası da türemiştir. Yapım eklerini ve çekim eklerini gösterdik. Uzaklarda kelimesi kelimesinin kökü sence ne? Hadi bakalım. Uzak mıdır? Yoksa uz mudur? Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Kökü uzdur arkadaşlar. Uzamaktan uzak, uzaklar, uzaklarda olacaktır. İsim köküdür. Uzamak artık kökü değiştirdi. Ne oldu arkadaşlar? Bu yası yapım eki oldu. Değil mi? Ee, uz nedir arkadaşlar? Benim için isim köküydü. Aman diyeyim. Dikkat artık e, gövde durumuna geldi. Yani yapım eki aldı. Yine aynı şekilde K yapım ekidir. Uzaklarda çekim ekidir. Bu da çekim eki olduğuna göre türemiştir diyebilirsin. Umarım mantığını anladın. İstanbul'u derken arkadaşlar buradaki U'nun neyi dinliyorum? İstanbul'u. Buradaki İstanbul'undaki şurayı hemen bir sileyim. İstanbul'u kelimesine dikkat et. İstanbul'u dinliyorum değil mi? Neyi dinliyorum? İstanbul'u. Bak buradaki e, i halidir abicim. Bunu hiç unutma. Burası çekim ekidir. Dolayısıyla isimlere gelir. Aman diyeyim dikkat. Gözlerim kelimesi. Göz, gözler, gözlerim. Burası çekim eki. Burası da çekim ekidir. Yani burası arkadaşlar nedir benim için? Basit de tıpkı İstanbul'da olduğu gibi. Anladın mı mantığını? Şimdi e, yapım eki çekim eki böyleydi. Aşağıda da bakın arkadaşlar son olarak neyimiz var? Tabii ki iyelik ekini tespit etme var. Değil mi? İyelik eki neydi? Sahiplik ekiydi. Ya da aitlik, sahiplik diyebilirsin, değil mi? Arkadaşlar burada e, tabii ki birinci tekilde ikinci tekilde değişiyor değil mi? Dolayısıyla şunları bilmen lazım. Bak benim Senin, onun, işte bizim, e, sizin ve onların kelimelerini söylemen lazım ki bulabilesin. Mesela benim okulum, senin okulun, onun okulu, bizim okulumuz, sizin okulunuz, onların okulları kelimesi e, kelimesinde şuradaki eklerin iyelik eki olduğunu bilmen lazım. Şuna dikkat et. Üçüncü tekil iyelik ekine dikkat et. Bu aynı zamanda tamlanan ekidir ve tamlanan eki yüzde yüz iyelik ekidir. Yani üçüncü tekil iyelik ekidir arkadaşım. Aman diyeyim dikkat. Şimdi peki burada nerede var? Bak gözlerim. Benim gözlerim. Ben şu şekilde yapacağım. Sen de yapman gerekiyor. İstanbul'u dinliyorum. Bak benim gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Benim gözlerim kapalı. Cümlenin tamamını okudum. Oldu mu? Oldu. O zaman buradaki M ekinin ben ne olduğunu bileceğim. İyelik eki olduğunu bileceğim. Peki buradaki M ekine dinliyorum. Benim dinliyorum olur mu? Olmaz. Ne olur? Ben olur. Ben dinliyorum. Dolayısıyla M eki burada fiile geldiği için, dikkat et, fiile geldiği için şahıs ekidir. Aman diyeyim dikkat. M eki bizim için çok önemli. M ekinin birden fazla görevleri vardır. Bunlardan bir tanesi buradaki şahıs ekidir. Buradaki M de iyelik ekidir. Aman diyeyim dikkat. Bak dinliyorum kelimesi. Dinliyorum. Ben dinliyorum. M gördün mü? Ben dinliyorum. Dolayısıyla buradaki M ekinin ben şahıs eki olduğunu biliyorum. Dinlemek zaten fiil. Dikkat et. Dinle, dinlemek, dinlemek fiildir. Fiillere geldiği için işin rengi değişir abi. Anladın mı? Dolayısıyla buradaki M ekinin şahıs eki olduğunu bilmen lazım abicim. Onun dışında gözlerim kelimesi bak dikkat et, benim diyorum değil mi? Bak benim. Benim gözlerim kapalı. Dolayısıyla buradaki M eki de arkadaşlar ne olacak? İyelik eki olacak. Önce hafiften rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor. Yapraklar ağaçlarda, uzaklarda, çok uzaklarda. Suların hiç durmayan çıngırakları, İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Peki burada başı var mı? Var. Peki suların çıngırakları. Aman diyeyim dikkat et. Bak şimdi. Şurası işte. Üçüncü çoğul şahıs iyelik eki. Bak bu çok önemlidir arkadaşlar. Bu çok ama çok önemlidir. ÖSYM son yıllarda sizlere artık bu şekilde geliyor iyelik eki olarak. Şimdi bak su şöyle yazayım. Sucu, sucular, ın araya e, biliyorsun isim tamlamasının özelliklerinde şu var. E, tamlamaların arasına değişik türde sözcükler girebilir. İsim tamlamasının değil mi? İstanbul'un hiç durmayan çıngırakları. Bak. Çıngıraklar I. Şimdi şeyi şöyle koyalım. Heh. Arkadaşlar bunları bak çıngırak lar ı mı yoksa ları mı? Olup olmadığını, yani bu lar ikinin biliyorsun çokluk iki var bir de değil mi lar? Ee, I ile beraber bitişip bitişip e, bitişmediğini ben nasıl anlarım? Şimdi işte şuradan anlıyorum bak. Tamlayan ekinin, tamlayan ekinin çokluk eki alıp almadığına bakıyorum. Eğer tamlayan eki çokluk eki alıyorsa o zaman lar ve ı bitişiktir abicim. Bunu hiçbir zaman unutma. Eğer de yoksa, lar eki yoksa o zaman lar ve ı şeklinde alacaktın. Yani mesela suyun çıngırakları deseydi, bak buradaki tamlayan ekini gördün. O zaman buradaki çıngıraklar ı şeklinde ayrılırdı. Şurası çokluk eki olurdu. Şurası da arkadaşlar iyelik eki olurdu. Üçüncü tekil iyelik eki olurdu. Ama burada ın eki larler çokluk eki aldığı için ben bunu bu şekilde alırım. Yani buradaki lar eki üçüncü çoğul şahıs iyelik eki olmuş olacaktır. Yani buradaki M ekinin de yine iyelik eki olduğunu zaten biliyorsun. Umarım mantığını anladın. Bence çok verimli geçti. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.